Merhaba sayın hocalarım. Birinci modülle ilgili olarak kavram çalışmalarımızı yapmıştık. Umarım izlemişsinizdir. Bu konuyla ilgili olarak ikinci modül genel değerlendirme yapmamızı sağlayacak yine kavram çalışması var. Denemelerde en çok çıkan, karşımıza çıkan kavramlarla ilgili olarak 50 adet soru var. Soru cevap şeklinde bunları tamamlamaya çalışacağız. Açıklamalar kısmında bu soruların tamamını PDF şeklinde ve aynı zamanda online bir şekilde çözebileceğiniz quiz linki şeklinde bulabilirsiniz. Sınava kadar da çözebilirsiniz sayın hocalarım. Vakit kaybetmeden çalışmaya başlıyorum. Birinci soru. Öğrencinin belirli bir özelliğini gözleyerek o özelliğe sayı, sembol ya da sıfat kategori adı verme işlemidir. Örneğin Kerim temel yeterlilik testinden TYT'den 450 puan aldı. Bu nedir? A şıkkı ölçme olacaktı. İkinci soru. Ölçülen özellik hakkında karar alabilmek için dayanak alınan referans noktasıdır. Referans noktası deyince aklınıza ne gelecek? Ölçüt gelecek. Üçüncü soru. Bir ölçme sonucunu ölçüm en az bir ölçüte vurarak ölçülen nitelik hakkında karar verme işlemidir. Kerim Gıda Mühendisliği programına yerleştirilmiştir. Bu da ne olacaktı? Değerlendirme olacaktı. Burada bunu özellikle ölçme ve değerlendirmeye ayırmanın kolay yolu da şu sayın hocalarım. Oldu da ne oldu ekleyeceğiz sonuna. Örneğin Kerim temel yeterlilik testinden 450 puan aldı. Aldı da ne oldu? Sonuç var mı? Yok. Sadece almış. O zaman ölçme. Kerim gıda mühendisliği programına yerleştirildi. Yerleştirildi de ne oldu? Yani üniversiteye yerleşmiş oldu. O da değerlendirme olacak. Yeteri kadar puan almış ve programa yerleştirilmiş. Yani değerlendirme yapılmış. Dördüncü soru. Özelliğin doğrudan gözlenerek ölçümün elde edilmesi. Genellikle 5 duyu organı ile algılanan özellikler doğrudan gözlenebilirler. Örneğin bir sınıftaki öğrenci sayısı, pas verme becerisi, öğrencilerin cinsiyetleri. Burada bahsedilen ölçme türü hangisidir? Doğrudan ölçme olacaktı. Beşinci soru. Bazı özellikler doğrudan gözlenemez. Bu özellikler ancak bunun göstergesi olduğu bilinen ya da kabul edilen davranışlar aracılığı ile gözlenerek ölçülebilir. Örneğin öğrencilerin 4 işlem becerisi, derse yönelik tutumları, genel muhakeme düzeyleri, öz düzenleme becerileri, sınav kaygıları, motivasyon düzeyleri. Peki bu nedir? Dolaylı ölçme olacaktı. Altıncı soru, ölçülmek istenilen özellik hakkın kendisinden farklı iki ya da daha fazla özelliğin arasındaki matematiksel bir bağıntı yoluyla yapılır. Örneğin hız ile ilgili işte yol bölü zaman, yoğunlukla ilgili kütle bölü hacimin bulunması gibi. Bu nedir peki? Türetilmiş ölçme olacak. Yedinci soru, eğer ölçüt ölçme işleminin yapıldığı grubun özelliklerinden bağımsız olarak belirleniyorsa Nokta noktadır. Örneğin dersten geçme notu 50'dir. Başta belirtilmiş bakın. Bu şekilde başta verilirse buna ne diyoruz? Mutlak ölçüt diyoruz. 8. soru. Eğer ölçüt ölçme işleminin yapıldığı grubun belli bir özelliğine dayalı olarak belirleniyorsa nokta noktadır. Örneğin akademik başarısı yüksek ilk 10 öğrenci proje için seçilecektir. Burada bahsedilen ölçüt türü de nedir? Bağıl ölçüttür. 9. Eğer değerlendirme mutlak ölçüde göre yapılıyorsa mutlak değerlendirme, bağıl ölçüte göre yapılıyorsa bağıl değerlendirme adını alır. Örneğin Selim Bergama Lisesi'ne yerleştirilmiştir. Bu hangisidir? Bergama Fen Lisesi'ne yerleştirmek için bir sıralamaya girmesi lazım ve sıralama sonucunda kontenjanı kazanması lazım. Yani burada bağıl değerlendirme yapılmış. 10. soru, eğer değerlendirme mutlak ölçüde göre yapılıyorsa mutlak değerlendirme, bağıl ölçüde göre yapılıyorsa bağıl değerlendirme adını alır. Örneğin Güzin lisans programları için tercih yapabilecektir. Yani barajı geçmiş. Burada neden bahsedebiliriz? Mutlak değerlendirmeden bahsedebiliriz. 11. soru. Öğretim sürecinin başında öğrencinin hazır bulunuşluk düzeyini belirlemek için yapılır. Amaç not vermek değildir. Ölçme araçlarına da hazır bulunuşluk testi denir. Muafiyet sınavları ve seviye tespit sınavları buna örnek gösterilebilir. Öğretim sürecinin başında çocukları ne yaparız? Tanırız değil mi sayın hocalarım? Tanırız ve onları belli özelliklere göre sınıflara, kategorilere yerleştiririz. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Hazır bulunuşluk testi de deniyormuş. 12. soru. Belli bir konu, ünite ve benzeri sonunda öğrencilerin öğretime konu olan davranışlarını ne kadar kazandığını, ünitedeki öğrenme eksiklerini belirlemek amacıyla yapılır. Ünite sonu yapılan testler gibi. Kullanılan testlere de izleme testi ya da tarama testi denir. Örneğin not verilmeden yapılan kısa sınavlar, quiz, ünite tarama testleri gibi. Şimdi biz bir quiz yaptık. Çocukların durumunu ölçtük ve sonunda dedik ki buna göre biçimlendirelim biz bunu. Eğer doğru fazla yapan sayısı fazlaysa güzel. Ama değilse yetiştirmeye çalışacağız. Yani not vermeden çocukların durumunu görmek ve onları yetiştirmeye çalışmak. Yani A şıkkımız doğru cevabımız olacaktı. Biçimlendir, yetiştirmeye yönelik değerlendirme. 13. soru. Belirli bir öğretim süresinin sonunda not vermek amacıyla yapılan değerlendirmedir. Bu amaçla uygulanan testlere erişi testi denir. Örneğin bitirme sınavları, sertifika sınavları, üniversitedeki vize ve finaller gibi. Öğrencilerimizi sürecin başında tanıdık, yerleştirdik sınıflara. Sonra biçimlendirme, yetiştirme sınavlarını aralarda yaptık. Daha sonra artık ne yapacağız? Sonuç. Yani değer biçeceğiz. Ha, bu çocuk bunu çok iyi anlamış ve şu puan almış. Düzey belirleme yönelik değerlendirme yapacağız. D şıkkımız burada, pardon B şıkkımız doğru cevap olacak. Değer biçmeye, düzey belirleme yönelik değerlendirme çalışması.
14. soru. Rehberlik amaçlı değerlendirme iki bağlamda ele alınabilir. Belirli alanda özel gereksinimli olan çocuklara uygun eğitim ortamları ve veya programı uygulamak amacıyla ölçme değerlendirme süreçleri işe koşulmalıdır. Burada bahsedilen özel eğitim olacaktı. 15. soru. Rehberlik amaçlı değerlendirme iki bağlamda ele alınabilir. Öğrencilerin alan seçmelerinde ve özellikle bir üst öğrenim kurumuna yönlendirilmesinde. Özelliklerine uygun olan meslek seçmeleri hem öğrenci hem de ülkenin insan gücü kaynağının doğru planlaması açısından çok önemlidir. Burada bahsedilen alan seçme, özellikle bir üst öğretim kurumuna yönlendirme demiş bakın, mesleki rehberlik olacaktı. 16. soru, eğitim programlarının planlanması, mevcut programlar ve veya ürünlerin etkililiğinin değerlendirilmesi ve eğitim programlarının geliştirilmesi amacıyla yapılır. Bu da program değerlendirme olacaktı. 17. soru, ölçmek istenilen özelliğin başka özelliklerle karıştırılmadan doğru ve tam olarak ölçülebilmesidir. Diğer bir ifadeyle ölçme aracından elde edilen puanın amaca hizmet etme derecesi. Doğru cevabımız A şıkkı geçerlilik olacaktı. Geçerli bir ölçme olabilmesi için elde edilen puanın amaca hizmet etmesi olarak aklımıza kalsın. 18. Ölçme işleminden elde edilen puanların tesadüfi hatalardan arınık olma derecesidir. Diğer bir ifadeyle puanların kararlı, tutarlı ve duyarlı olmasıdır. Peki biz hayatta tutarlı, kararlı ve duyarlı insanlara ne deriz? Güvenilir insan deriz. Yani doğru cevabımız burada C şıkkı güvenilirlik olacaktır. 19. Ölçme aracının geliştirilmesinin, uygulanmasının, puanlamasının kolay ve ekonomik olması. Kolay ve ekonomik deyince aklımıza kullanışlılık gelecek. 20. Miktarı ölçmeden ölçmeye değişmeyen, diğer bir deyişle her ölçme işlemine aynı miktarda karışan hatalardır. Örneğin bir öğretmen sınavda herkese 10 puan fazla veriyorsa karışan hata nokta nokta olacaktır. Nedir buradaki hata türü? Sabit hata. 21. Ölçülen büyüklüğe öğretmene ve ya da ölçme koşullarına göre miktarı değişen hatalardır. Örneğin marketteki terazi her bir kilogram da 120 gram eksik tartıyorsa üzerine konulan nesnenin ağırlığı arttıkça hata miktarı artacak. Bir öğretmen sınavında yazısı kötü olandan puan kırıyor. Yine bu hataya da ne diyoruz? Sistematik hata diyoruz. Peki şansla ortaya çıkan ne yönde ve ne ölçüde karıştığı bilinmiyorsa hatalara ne denir? Hataların genellikle 4 kaynağı olduğu kabul edilir. Ölçme işlemini yapan kişiden olabilir, ölçme aracından olabilir, bireyden ve fiziksel ortamdan kaynaklanan hata olabilir. Bu da rastlantısal tesadüf hata olacak. 23. soru. Geçerlilik tüm hata kaynaklarından etkilenirken klasik test kuramına göre güvenilirlik yalnızca nokta nokta hatalardan etkilenilir. Boşluğa ne gelmelidir? Yukarıda da bahsetmiştik. Güvenilirlik tesadüfi rastlantısal hatalardan etkileniyordu. 24. soru. Ölçme araçlarının psikometrik nitelikleri şu şekil durumlara göre değişebilir. A. Ölçme aracının değişmesi.
B. Uygulama grubunun değişmesi. C. Dilin eskimesi değişmesi. D. Maddelerde ve veya alt ölçeklerde yapılan değişiklikler. E. Farklı kültürler. F. Kuramsal bilgi birikiminde değişiklikler. Bu da doğru olacaktı. 25. soru. En az iki değişken arasında karşılıklı bir ilişki bulunup bulunmadığı. Eğer ilişki varsa bu ilişkinin yönü ve miktarı hakkında bilgi veren istatistik bir tekniktir. Öğrencilerin derse ilişkin tutumları ile ders başarıları arasında bir ilişki var mıdır deyince aklınıza ne gelecek? Korelasyon gelecek. 26. soru. Özellikle başarı testlerinde aranan bir geçerlilik sorgulamasıdır. Bir testin ölçülmek istenen davranışları ne derece kapsadığıyla ilgilidir. Test kapsamı açısından ölçmeye konulan davranışları yeterli ve dengeli bir biçimde temsil etmelidir. Nokta noktanın yüksek olması için soruların konuları yeterli ve dengeli bir biçimde ölçülür olması ve soruların kazanımla doğrudan ilgili olması gerekir. Burada hangi geçerlilik türünden bahsedilmiş? D şıkkı kapsam geçerli. 27. Ölçme aracından elde edilen puanların ölçüt bir puanla karşılaştırarak geliştiren ölçme aracının geçerliliğine ilişkin nitelendirme yapılır. Burada hangi geçerlilik türünden bahsedilmiş? Bir ölçüt puanla karşılaştırılması demişti zaten. Ölçüt dayanaklı geçerlilik olacaktı. 28. Ölçme araçlarının çoğunda bireylerin gelecekteki davranışlarını kestirilmesi söz konusudur. Yordama geçerliği ölçme aracının bu kestirim işini ne ölçüde doğru ve isabetli yaptığı ile ilgili bir sorgulamadır. Özellikle seçme ya da yönlendirme amaçlı kullanılan testlerin nokta noktasının yüksek olması istenir. Burada bahsedilen geçerlilik türü hangisidir? E şıkkı yordama geçerli olacaktı. 29. Benzer ölçekler geçerliği, uygun geçerliliği adı ile anılmaktadır. Geliştirilen ölçme aracıyla ilişkili olabilecek nitelikleri ölçen ve geçerli yüksek bir aracın puanı ölçüt puanı olarak ele alınabilir. Geliştirilen ölçme aracı ve ölçüt araç aynı zamanda uygulanıp iki araçtan elde edilen puanlar arasındaki ilişki incelenir. Burada anahtar kelime aynı zamanda uygulanmak, yani doğru cevabımız zamandaş geçerlik olacaktı. 30. soru. Bir testin dayandığı kuramsal temelleri ne derece iyi örneklediği ile ilgilidir. Bir yandan testin ölçtüğü niteliklerin neler olduğunu araştırma, diğer yandan test alan kişilerin elde ettikleri puanların ne anlama geldiğini açıklama çabalarıyla ilgilidir. Örneğin bir kişi geleneksel aile biçimiyle çocuk yetiştirme biçimi arasındaki ilişkiyi incelemek amacıyla bir ölçek geliştirip bu ölçeğin nokta noktayı ortaya koymak istediğinde geleneksel aile yapısı ve çocuk yetiştirme kavramlarının ne anlama geldiğini, ölçme aracındaki maddelerin bu anlamlara uygunluğunu araştırarak nokta nokta konusunda karar verebilir. Doğru cevabımız C şıkkı yapı geçerli olacaktı. 31. Nokta nokta bir ölçme aracı aynı özellikle ilgili olarak arka arkaya yapılan ölçmelerde yaklaşık olarak aynı sayısal sonucu verir. Diğer bir ifadeyle bir test aynı gruba 2 ya da 3 kez uygulandığında gruptaki her bir kişi bütün uygulamalarda yaklaşık olarak aynı puanı almalıdır.
Bu tür insanlara biz güvenilir olacağından bahsetmiştir. Burada da güvenilir bir ölçme aracından bahsediliyor. 32. soru, öğrencinin belirli bir konuda örneğin bir ürünü ortaya koymada gösterdiği performans kendi kendisini değerlendirmesidir. Burada bahsedilen kendi kendisini değerlendirme eşittir öz değerlendirme. 33. Öğrencinin ortaya koyduğu performansa ilişkin arkadaşlarının değerlendirmesine ne denir? Bu da akran değerlendirmesi olacaktı. 34. Performans ürünlerinin değerlendirilmesinde en sık kullanılan araçlardan biridir. Amaç öğretmen tarafından ürünün genel izlenimle puanlamasındaki öznelliği azaltmaktır. Bu da rubrik dereceli puanlama anahtarı olacaktı. 35. Gözlenen performans ürünün ölçütlere uygunluğunu evet, hayır, var, yok, gösterdi, göstermedi ve benzeri bir biçimde kategorik 1-0 olarak puanlama amacıyla kullanılan araçlardır. Özellikle sergilenecek performans detaylı ve ardışık eylemler gerektirdiği zamanlarda kullanışlıdır. Burada da kontrol listelerinden bahsedilmiş. 36. Performansa dayalı işlemler ilk baştan sonuna kadar listelenir ve davranışın karşısında davranışın gösterilme derecesi en az üçlü. Örneğin tam gösterildi 3, kısmen gösterildi 2, gösterilmedi 1, bir biçimde derecelendirilir. Burada da dereceleme ölçeklerinden bahsedilmiş. 37. Bir öğrenme çıktılarının somut olarak gözlenebildiği bazı alanlarda bu yöntem oldukça kullanışlıdır. Özellikle fen derslerinde meslek liselerinin somut performans ürünlerinin geliştirildiği ve benzeri alanlar için oldukça uygundur. Gözlenebilmekten de burada bahsedilmiş zaten. Somut olarak gözlenebildiği bazı alanlarda bu yöntem oldukça kullanışlıdır diye söylenmiş. Gözlem formları olacaktı. 38. soru, maddenin kabaca zor mu, orta mı, kolay mı olduğunu gösteren bir istatistik. Madde nokta nokta indeksi 1'e yaklaştıkça maddenin kolaylaştığı, 0'a yaklaştıkça maddenin zorlaştığı anlaşılır. Burada bahsedilen durum madde güçlük indeksidir. Unutmayalım. 0 ve 1 arasında değer alıyor. 1'e yaklaştıkça kolay, 0'a yaklaştıkça zor anlamına geliyor. Daha az kişi yapmış anlamında. 39. Maddenin bilenle bilmeyeni ayırt edip edemediğine ilişkin bir istatistik. Eksi 1 ile artı 1 arasında değer alır ve 0,30 ile 1 arası nokta nokta olarak nitelendirilir. Burada bahsedilen durum bilenle bilmeyeni ayırt etmekten de burada bahsedilmiş zaten. Madde ayırt edicilik indeksi olacaktı. Eksi 1 madde ayırt edicilik indeksi düşük. 0,30 ve 1 ise madde ayırt edicilik indeksinin kabul edilebilir düzeyde olduğu olarak ifade edilmiş.
40. soru. Ekonomik Kalkınma İşbirliği Örgütü OECD tarafından geliştirilen ve 3 yıllık periyotlarla uygulanan izleme çalışmasıdır. OECD eğitimi, ekonomik kalkınmaya katkı sunan ve çağdaş vatandaşlık becerilerine sahip insan kaynağının geliştirilmesine en önemli araç olarak görmektedir. Matematik, fen ve okuma becerileri alanla ilgili çalışma yapılıyormuş. Bu hangisiydi peki? 3 yıllık periyotlarla demiş. Artı fen, matematik ve okuma becerilerinden bahsediyorsa PISA olacaktı. 41. Uluslararası Matematik ve Fen Eğilimleri Araştırması'nda matematik ve fen değerlendirilmektedir. Bu çalışmada 4 yıllık periyotlarla yapılan izleme araştırması hangisidir? Matematik ve fen diyorsa ve 4 yıllık diyorsa burada da S 4. sırada bakın ve aynı zamanda matematik ve fen ölçüyor. TIMSS'teki M matematik, S science yani bilim, matematik, fen demek. Burada da A şıkkı TIMSS olacaktı. 42. soru. Uluslararası okuma becerilerinde gelişim araştırması nokta nokta ise okuma becerilerini ölçmektedir. 5 yıllık periyotlarla yapılan izleme araştırması hangisidir? Burada bahsedilen 5 yıllık araştırma yapılan çalışmada PIRLS yani S burada bakın 5. sırada PIRLS olacaktı. Herkese artı 10 puan vermek nedir peki? Tekrar etmiş olalım. Sabit hata. 85 ve üzeri puan alanlara artı 5 puan vermek nedir? 85 ve üzeri alan diyorsa sistematik hata. Bazı öğrencilere artı 10 puan vermek nasıldır? Rastlantısal tesadüf hata çünkü bazılarına ver. 46. Portfolyo oluşturma süreci sırasıyla toplama, seçme, yansıtma sonuçtan oluşur. Bu doğru mudur? Evet, doğrudur. 47. Üst düzey bilişsel becerileri ölçmek için geleneksel yöntemler arasında en avantajlı yazılı test etme yoludur. Sentezde tek yoldur. Yani üst düzey başarıları ölçmek. Çok fazla soru sorulamaması dezavantajdır. Sadece sahip olduğu bilgiyi değil, öğrencinin anlatım biçimini, yazı güzelliğini, bilginin örgütleme biçimini de yansıtır. Bu ise ölçme sonuçlarının sistematik hata miktarını artırabilir. Puanlama öznelliği belki de en önemli dezavantajıdır. Sentez düzeyinde soruların sorulabilmesi, test edilebilmesinin tek yolu hangisidir? C şıkkı ESA yazılı yoklama olacaktı. 48. Hazırlanması zor ancak puanlaması kolay. Puanlama objektif, üst düzey bilişsel becerilerle ilgili madde yazmak zor. Yazılan maddeler genellikle bilgi, kavrama, uygulama basamaklarında sistematik hata karışma ihtimali de düşükmüş. Bu hangisidir peki? Hazırlaması zor, uygulaması kolay. Puanlaması çoktan seçmeli maddeler. 49. Ciddi bir ölçme hatası barındırma potansiyeline sahip. Dile dayalı becerilerin ölçülmesi için geleneksel yöntemler içindeki tek tür dile dayalı. Öğrencinin cevaplarını gözden geçirme şansı yoktur. Çok fazla süre gerektirir, öğretmenin ölçme sonucunda sistematik hata karışma olasılığı yüksektir.
Bu da ne olacaktı? Sözlü yoklama olacaktı. 50. ve son sorumuz eşleştirme maddeleri. Bir eşleştirmeli maddeler grubundaki madde sayısı en az 6, en çok 15 olmalıdır. Sistematik hata karışma olasılığı pek yoktur demiş. Bu da doğru olacak. Çalışmamızı tamamladık. Kanalımızı takip etmeyi, yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına sizlere tavsiye ediyorum. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.